Harbi Öylemi Podcast'inin yeni bölümünden herkese selamlar. Bugün öyle bir konuya giriyoruz ki, yani hepimizin hayatında en az bir kere yaşadığı ama adını koyamadığı o tuhaf hissi masaya yatırıyoruz. Deja vu. Evet evet, o his. Hani yeni bir yere giriyorsun. Mesela ilk defa gittiğin bir kafe, etrafına şöyle bir bakıyorsun ve beyninde bir şimşek çakıyor. Ben burayı biliyorum. Ben bu anı daha önce yaşadım. Ama nasıl olur? İmkansız. Hayatında ilk defa o şehirde, ilk defa o sokaktasın. İşte bu acayip hissin arkasında neye var? Bu soruyu bir de en popüler tarafından soralım istersen. Hani o hep filmlerde duyduğumuz, kitaplarda okuduğumuz iddia, dejavu yaşamak, önceki yaşamlarımızdan bir anı olabilir mi? Ruhumuzun eski bir hatırası mı bize göz kırpıyor? Şimdi bu romantik sorunun cevabını en baştan verip sonra detaylarda boğulalım diyorum. Hazır mısın? Bilimsel açıdan kısa cevap, hayır maalesef. Ya da neye bileyim? Kimine göre iyi ki? Bilim dünyası diyor ki, elimizde dejavünün önceki yaşamlardan geldiğine dair tek bir kanıt bile yok. Sıfır. Nada. Yani böyle ampirik, hani gözle görülür, ölçülüp biçilebilir hiçbir veri yok. Günümüzün nörobilim ve psikoloji uzmanları, yani beynimizin ve ruh halimizin haritasını çıkaran bu adamlar, bu olayı beynin içindeki anlık bir hataya bağlıyorlar. Bir tür çakışma, bir kısa devre, beynimizdeki bellek ve algı sistemleri arasındaki minicik bir senkron kayması gibi düşün. Şimdi gel bu konunun derinliklerine inelim. Çünkü bilimsel açıklamalar, inan ki o önceki yaşam hikayelerinden çok daha ilginç ve akıl almaz. Öncelikle dejavu kelimesi nereden geliyor? Fransızcadan, anlamı çok basit. Zaten görülmüş. Bu kadar net. Tamamen yeni bir durumu, hiç görmediğin bir mekanı daha önce yaşamışsın gibi hissetme hali. Çok güçlü bir his ama aynı zamanda mantıksız olduğunu da içten içe biliyorsun. Zaten en tuhafı da bu değil mi? Hem ben bunu yaşadım diyorsun, hem de yok ya imkansız diyorsun. İki düşünce beyninin içinde savaş veriyor resmen. Genellikle de saniyeler içinde geçip gidiyor. Arkasında sadece ne oldu ya az önce diye bir kafa karışıklığı bırakıyor. Peki bilim bu işe nasıl bakıyor? Dediğimiz gibi beyindeki küçük ve geçici aksaklıklara bağlıyorlar. Bu açıklamaların temelinde de beynimizin bazı kilit bölgeleri var. Şimdi biraz beynimizin içinde gezinelim. İlk durağımız temporal lob. Yani şakak lobu, beynin yan taraflarında. Bu bölge acayip önemli. Hafıza, duygular ve hatta dili anlama gibi kritik işlevlerin komuta merkezi. Dejavu deneyimlerinin bu bölgedeki sinirsel hareketlilikle çok yakından ilgili olduğu düşünülüyor. Yani olayların patlak verdiği mahalle burası diyebiliriz. İkinci durağımız hipokampüs.
Bu temporal lobun daha derinlerine saklanan bir yapı. Görevi neyi biliyor musun? Yeni anılar oluşturmak. Özellikle de epizodik bellek denen şeyi, yani kişisel deneyimlerimiz, yaşadığımız olayların belleği. Dün akşam arkadaşlarla sinemaya gittim anısını kaydeden parça, işte bu hipokampüs. Aynı zamanda mekansal yön bulmada da usta. Adresleri falan hep bu arkadaş sayesinde buluyoruz. Ve geldik üçüncü ve belki de en kilit oyuncuya, Rhinal Cortex. İsmi biraz havalı değil mi? Hipokampüsün hemen bitişiğinde yer alıyor ve tek bir görevi var. Aşinalık hissini oluşturmak. Yani bir şey veya birini daha önce görüp görmediğimizi bize söyleyen iç sesimiz bu bölge. Yolda bir yüz görüyorsun. "Ben bu kişiyi tanıyorum" diyorsun ya. İşte o sinyali ateşleyen yer tam olarak rhinal korteks. Şimdi bu üçlü, temporal lob, hipokampüs ve rhinal korteks bazen aralarında anlaşmazlık yaşıyor ve dejavu denen o garip tiyatro sahneye konuyor. Peki bu tiyatronun senaryoları neye? Bilimin elinde birkaç tane güçlü teori var. İlki çift işleme teorisi. Bu teoriye göre normalde beynimize gelen bilgi tek ve birleşik bir süreç olarak işlenir. Ama dejavu anında bu sistemde milisaniyelik bir gecikme yaşanıyor. Yani beynimize gelen duysal bilgi, gördüklerimiz, duyduklarımız iki farklı sinirsel yoldan gidiyor. Ve yollardan birinde minicik, yani farkına bile varamayacağımız kadar küçük bir gecikme oluyor. Bu olunca ne oluyor biliyor musun? Beyin aynı olayı, aynı bilgiyi art arda iki kez algılıyor ve ikinci algılamayı ilkinin bir anısı gibi hissediyor. Olay tamamen bundan ibaret. Bir yankı gibi düşün. Çok basit bir örnek verelim. Bir odaya girdin, gördüğün manzara beynine iki farklı sinyal olarak ulaşıyor. Aralarında belki saniyenin binde biri kadar bir zaman farkı var. Beyin ikinci sinyali yorumlarken diyor ki, "Bir dakika, ben bu bilgiyi az önce aldım. Demek ki bu eski bir anı" ve çat, bütün odayı, bütün o anı daha önce yaşamışsın gibi hissediyorsun. Aslında olan tek şey, beyninin kendi kendine yaptığı bir yankı, beynin bir anlığına kendini tekrar etmesi gibi. Bir plakta iğnenin aynı yere takılıp aynı notayı çalması gibi inanılmaz bir mekanizma değil mi? Gelelim ikinci grup teoriye. Bellek temelli açıklamalar, yani anılarımızla ilgili olanlar. Bunlardan ilki bölünmüş algı teorisi. Bak bu da çok mantıklı. Diyelim ki bir sahneye veya duruma ilk baktığında dikkatin dağınık. Aklın başka bir yerde, telefonuna bakıyorsun mesela. O anda ortamı bilinçli olarak kaydetmiyorsun.
Ama beynin bilinçaltı düzeyde, hani o subliminal algı denen şeyle ortamın bir fotoğrafını çekiyor ve depoluyor. Saniyeler sonra telefonunu bırakıp kafanı kaldırdığında, tam dikkatini o ana verdiğinde ortam sana tuhaf bir şekilde tanıdık geliyor. Neden? Çünkü beynin aslında o bilgiyi saniyeler önce sen farkında bile olmadan çoktan kaydetmişti. Bilincin için yeni olan şey, bilinçaltın için zaten eski bir haber. Bu da yine beynin iki farklı dikkat seviyesi arasındaki bir çakışma aslında ve geldik bellek temelli açıklamaların şahına, günümüzde en çok kabul gören teorilerden biri olan örtük aşinalık teorisi, implicit familiarity. Şimdi burayı çok dikkatli dinle. Çünkü dejavünün sırrı büyük ihtimalle burada saklı. Teori diyor ki tamamen yeni bir durum. Geçmişteki farklı ve çoktan unuttuğun bir deneyiminden sadece tek bir unsuru içerebilir. Sadece tek bir küçük detay. Mesela bir mobilyanın yerleşimi, duvardaki bir resim, havadaki bir koku ya da bir insanın gülüşü. İşte bu tek bir unsur beynimizdeki o aşinalık merkezini, hani şu bizim rhinal korteksi fena halde tetikliyor. Rhinal korteks avazı çıktığı kadar bağırıyor. Tanıdık, bu çok tanıdık bir şey. Ama işte işin koptuğu yer burası. Beynimizdeki o anı arşivcisi, yani hipokampüs, bu aşinalık hissini ilişkilendirecek spesifik bir anı bulamıyor. Arşivde arıyor tarıyor. Nerede? Ne zaman? Nasıl sorularının cevabı yok. Sonuç ne peki? Beyin bu genel aşinalık hissini, kaynağını bulamadığı bu güçlü duyguyu yanlışlıkla bütün sahneye yüklüyor. Tek bir tanıdık parça yüzünden bütün o an, bütün o mekan sana tanıdık geliyor. Ve ben bu anı daha önce yaşadım yanılsaması ortaya çıkıyor. Harika bir şey değil mi? Şimdi şu meşhur kafe örneğini bu teoriyle bir daha düşünelim. Hayatında ilk kez girdiğin bir kafe sana dejavu yaşatıyor. İçeri adımını attın ve o his geldi. Duvarlar, masalar, insanlar, hepsi sanki eski bir rüyadan fırlamış gibi. Ama aslında olan neyi biliyor musunuz? O kafedeki sandalyelerin deseni, sadece ve sadece sandalyelerin deseni. Yıllar önce ziyaret ettiğin ve bilinçli olarak hiç hatırlamadığın, belki de çocukken gittiğin bir akrabanın evindeki sandalyelerle aynı. Beyninin derinliklerinde tozlu bir anı dosyasında bu desen kayıtlı. Sen o kafeye girdiğinde rhinal korteksin o deseni anında tanıyor ve alarm zillerini çalmaya başlıyor. Tanıdık sinyal alındı, tanıdık sinyal alındı. Ama hipokampüs, yani anıların yöneticisi, dur bakalım diyor. Bu hissin kaynağı ne? Arşivlere bakıyor ama o akraba evindeki anıyı bulamıyor. Çünkü çok eski, önemsiz bir detay olarak kalmış. İşte bu karmaşada beyin en kolay yolu seçiyor. Madem bu kadar güçlü bir aşinalık hissi var ve kaynağını bulamıyorum, o zaman bu his bütün mekana aittir diyor.
Ve sen kendini hiç bilmediğin bir yerde anıların içinde yüzüyormuş gibi buluyorsun. Olay tamamen beynimizin boşlukları doldurma ve anlam yaratma çabasından kaynaklanıyor. Beyin belirsizliği sevmez. Tanıdık bir his varsa ona mutlaka bir anı atamak ister. Bulamayınca da kendisi bir anı yanılsaması yaratır. Resmen kendi kendini kandırıyor, şaka gibi. Gelelim üçüncü bir bilimsel açıklamaya. Nörolojik açıklamalar, yani beynin elektriksel aktivitesiyle ilgili olanlar. Bu yaklaşım, dejavuyu beynin elektriksel sistemindeki küçük anormalliklere bağlıyor. Bu fikir de şuradan çıkmış. Temporal lob epilepsisi diye bir rahatsızlık var. Yani beynin o bizim meşhur şakak lobundan kaynaklanan bir epilepsi türü. Bu hastalığa sahip kişilerde nöbet geçirmeden hemen önce aura denilen bir önsezi dönemi yaşanıyor. Ve bu aura döneminde en sık görülen şeylerden biri ne edersin? Evet, tabii ki de dejavu görülüyor. İşte bu gözlemden yola çıkan bilim insanları şöyle bir fikir yürütmüşler. Acaba sağlıklı bireylerdeki dejavu, beynin aynı hafıza devrelerinde meydana gelen ama tamamen zararsız ve çok kısa süren minyatür bir nöbet olabilir mi? Ya da teknik adıyla bir nöronal deşarj, yani sinir hücrelerinin anlık, düzensiz ve mini bir ateşlenmesi, beynimizde anlık bir elektrik kaçağı gibi düşün. Bir anlığına şase yapıyor ve sonra hemen düzeliyor. Korkutucu geliyor olabilir ama tamamen zararsız olduğu düşünülüyor. Yani beynin arada bir yaptığı küçük bir sistem hatası gibi. İşte bilimsel tarafta durumlar böyle. Gördüğün gibi hepsi beynimizin o inanılmaz karmaşık yapısı içindeki küçük pürüzlere dayanıyor. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var, değil mi? Bilimin açıklayamadığı veya açıklamayı tercih etmediği o gizemli alan. Şimdi biraz da o tarafa, alternatif perspektiflere yelken açalım. Bunlar bilimsel metodolojiyle test edilemeyen, daha çok inanç sistemlerine, felsefeye ve kişisel deneyimlere dayanan açıklamalar ve ilk sırada tabii ki en popüler olanı var. Önceki yaşam anıları, yani reenkarnasyon. Zaten en başta sorduğumuz soru buydu. Bu popüler inanışa göre ruhumuz ölümsüz. Farklı bedenlerde tekrar tekrar dünyaya geliyoruz. İşte bu görüşe göre dejavu, ruhumuzun şu anki bedeninde, önceki yaşamlarından birinde deneyimlediği bir mekana, bir olaya veya bir kişiye dair bir anının aniden su yüzüne çıkması hali, yani o girdiğin kafe belki de yüzlerce yıl önce başka bir bedende, başka bir hayatta en sevdiğin mekandı. Ruhun o mekanı hatırlıyor ama beynin buna bir anlam veremiyor. Bu tabii ki kanıtlanabilir bir şey değil ama manevi bir açıklama arayanlar için çok anlamlı bir çerçeve sunduğu da bir gerçek. Düşüncesi bile bir tuhaf hissettiriyor insana. Acaba daha önce kimdim? Nerelerde yaşadım diye sorgulatıyor. Gelelim ikinci alternatif açıklamaya. Önceden bilme, yani prekognisyon ve rüyalar. Bu da çok yaygın bir inanış.
Bazı görüşlere göre dejavu, aslında gelecekte yaşayacağın bir olayı daha önceden rüyanda gördüğünün bir kanıtı. Sen o rüyayı unutuyorsun ama bilinçaltın unutmuyor. Sonra o an geldiğinde, yani rüyandaki olay gerçek olduğunda, yaşadığın durum sana rüyandan tanıdık geliyor. Buna hatta deja rêvé gibi özel bir isim veriliyor. Yani zaten rüyada görülmüş. Dejavu'nun kuzeni gibi. Kaç kere başımıza gelmiştir, değil mi? Bir an yaşarsın ve "Ben bunu rüyamda görmüştüm" dersin. İşte bu teori tam olarak bunu söylüyor. Ve son olarak en bilim kurgu olanına geldik. Paralel evrenler teorisi. Favorim bu olabilir. Bu teori kuantum fiziğinden ilham alıyor ama daha çok popüler kültürde yer bulmuş bir yaklaşım. Buna göre sayısız, belki de sonsuz tane paralel evren var. Ve verdiğimiz her kararla, seçtiğimiz her yolla bu evrenler dallanıp budaklanıyor. Senin şu an bu podcast'i dinlemediğin bir evren var. Ya da benim bu kaydı hiç yapmadığım bir evren. Peki dejavu bunun neresinde? Teori diyor ki, dejavu başka bir evrendeki senin yaşadığı bir deneyimle anlık bir kesişim, bir sızma anı olabilir. İki evren arasındaki perde anlık olarak inceliyor ve sen başka bir versiyonunun yaşadığı anın hissini kapıyorsun. O an sana tanıdık geliyor çünkü başka bir sen, başka bir gerçeklikte o anı zaten yaşadı. Bu da kanıtlanamaz tabii ki ama üzerine düşünmesi en keyifli teorilerden biri. Şimdi bütün bu bilgileri bir toparlayalım. Dejavu, önceki yaşamlarımızdan bir anı mıdır sorusuna geri dönelim. Vereceğin cevap tamamen benimsediğin dünya görüşüne bağlı. Eğer bilimsel çerçeveden bakıyorsan cevap net bir hayır. Elimizdeki bütün kanıtlar dejavünün reenkarnasyon gibi paranormal olgulardan ziyade beynimizin o karmaşık bellek ve algı sistemlerinin tamamen doğal ve genellikle zararsız bir yan ürünü olduğunu gösteriyor. Beynimiz saniyede milyarlarca işlemi yöneten inanılmaz bir organ. Bu kadar yoğun çalışan bir sistemde bu tür küçük hataların olması istatistiksel olarak çok normal. Bir yazılımdaki küçük bir bug gibi, programı çökertmiyor ama bazen ekranda anlamsız bir karakter beliriyor. Dejavu de işte o anlamsız karakter ama eğer metafiziksel bir çerçeveden bakıyorsan o zaman cevap mümkündür oluyor. Bu tür açıklamalar ampirik kanıtlara değil, kişisel inanca ve maneviyata dayandığı için bilimsel olarak doğru veya yanlış damgası vurulamaz. İnanç meselesi tamamen sana kalmış bir şey. Sonuç olarak dejavünün gizemi tam olarak çözülmüş değil. Ama bilimsel araştırmalar bu ilginç deneyimin doğaüstü bir olaydan çok kendi beynimizin içindeki büyüleyici bir mekanizmanın sonucu olduğunu bize gösteriyor. Belki de dejavu, beynimizin bize neye kadar karmaşık ve gizemli bir makine olduğunu hatırlatma şeklidir. Bir anlığına sistemin kapağını aralayıp içeride dönen inanılmaz çarkları bize göstermesidir. Ne dersin? Harbi öyle mi?